Benim acilen bir yerlere sotalanmam lazım. Sotalanayım ki konuşmaları dinleyebileyim değil mi? Neresi olabilir? Oraya sığmam ki ben. Şurada dursam... Yok ya, buradan herkes görür beni. Başka neresi var ki ya? Şurada. Yok, orası da olmaz. Burada kabak gibi ortada olurum. Evet ya, şurası var. Şurası evet burada. Herhalde buraya kimse gelmez.
Yani anne sabah sabah lafı nasıl evliliğe getiriyorsun hayret ediyorum.
Çocuğum bir şey demedim ki. Evlenin mürvetinizi göreyim dedim.
Bana evlilik lafı falan etme anne. Zamanı gelince uygun biri çıkınca evlenirim ben.
Aman aman, çok meraklıydım sizin evlenmenize. Bak bakalım bir daha ağzımdan evlilikle ilgili bir şey çıkacak mı? Münasebetsiz. Hoş geldin.
Merhaba Şükran, hoş bulduk. Nasılsın?
Aman nasıl olacağım Allah aşkına ver canım. Bu evde kalmış kızlarla uğraşıyorum.
Şükran, sana bir sürprizim var.
Efendim? Aa, sürpriz mi? Ne sürprizi?
Televizyonda yok mu benle evlenen diye bir yarışma programı başlıyormuş.
Aa, şu ben evleniyorum gibi bir şey mi?
Hah, tıpkısının aynısı. Ne yaptım bil bakalım.
Ayol çatlatma adamı Sevinç, söyle bakayım.
İpek için başvuru formu doldurdum. Yapımcı firmada çok yakın bir tanıdık var. Seçilmesi için elinden geleni yapacak.
Ayol Sevinç, deli misin sen? Bizim kız böyle bir yarışmaya katılır mı hiç?
Ay neden katılmasın canım? Pırlanta gibi yarışma.
Vallahi duyarsa kıyameti koparır Sevinç.
Ayol ne güzel fırsat işte. 10 tane damat adayı var. Seçsin birini evlensin.
Ayol İpek kabul etse Mehmet kabul etmez. Vallahi televizyonu kafamızda kırar.
Oh oh oh, sırlar dökülüyor.
İyi bari gidip yırtayım formu. Sen de İpek'in turşusunu kurarsın artık.
Dur canım bekle. Önce bir yarışmaya kabul edilsin. Sonra karar veririz söyleyip söylememeye.
Ayol kız televizyona çıkacak, meşhur olacak. Daha ne istiyorsunuz?
Yok şekerim, zaten Mehmet o yarışmayı hiç sevmiyor. Kıyameti koparır. Ay gel içeri geçelim. Süt koymuştum taşıyacak.
Ay Şükran bence bu fırsatı kaçırmayın diyorum.
<laughs> İşte bir şantaj konusu çıktı bile.
Aa, baba ne yapıyorsun sen burada?
Şey kızım, saatimin pimi düşmüş de ben onu arıyordum.
Ben ders çalışacağım.
Tamam yavrum, çalış benim güzel kızım, çalış benim minik yavrum. Ceren,
Efendim baba?
kınalı kuzum benim. Yarın baban için oy kullanacaksın değil mi yavrum?
Bilemiyorum baba. Annem gitsin demem için 2 tane hamburger alacakmış.
Sadece 2 tanecik mi? Annen de pek cimriymiş yavrum. Ben sana 5 tane alırım.
5 tane mi?
Evet, hatta İpek teyzeni de bana oy vermeye ikna edersen hamburger sayısı 10'a bile çıkabilir.
10 tane mi?
Hı hı.
Peki teyzemi nasıl ikna edeceğim?
Ben sana öğretirim güzel yavrum, kınalı kuzum, ben sana öğretirim.
Ya Mustafa abi sen iyi misin?
İyiyim.
Abi Pelin yengeyle durumlar ne oldu? Hani gözün patladığı zaman falan böyle aranız çok iyiydi de yani o yüzden sordum.
Gözüm düzelince uzaklaştı benden.
Ya bir yerlere çağırmayı falan düşünmüyor musun?
Düşünüyorum da çağıramıyorum.
Niye abi? E madem o da sana aşık kabul etmesi lazım.
Ne bileyim, çekiniyorum işte. Hem ne konuşacağız ki?
Ya bulursun be abi bir şeyler.
Üf, söylemesi kolay. Şimdi durum daha zor. Eskiden hiçbir şeyden haberi yoktu. Şimdi ne söyleyeceğim diye ağzımın içine bakacak.
Tam olarak ne yapacağını anladın mı yavrum?
Anladım baba.
Güzel. Yalnız son derece inandırıcı olmalısın. Seninle konuştuğumuzdan haberleri olmamalı. Yoksa hamburgerleri unutabilirsin.
Tamam, inandırıcı olacağım.
Ama sakın ağlamayı ihmal edeyim deme. Unutma ki minik çocukların ve kadınların en önemli silahı gözyaşlarıdır.
Ama ağlamak için 10 tane daha hamburger isterim.
O nereden çıktı ya? 5 olsun.
10.
6?
8.
Ya kime çektin sen? İyi tamam hadi tamam hadi hadi yallah iş başına yallah yürü. İpek de tamam sayılır.
Neyse Şükrancığım, ben gideyim artık. Bir haber gelirse ben ararım seni.
Tamam Sevinç, tamam. Tamam. Şişt. Şimdilik aramızda haberin olsun.
Tamam tamam, sen merak etme.
Sevinç.
Hadi hoşça kal.
Şuradan şeyimi alayım. Dikişlerimi.
Anneciğim.
Efendim.
Biliyor musunuz şu televizyonda yeni yayınlanacak olan yarışma programı çok güzelmiş.
Ne yarışması?
Hani var ya kızlar erkekleri seyrediyor sonra içlerinden birini beğeniyorlar seçip evleniyorlar işte o yarışma. Ben bu tip programları çok seviyorum ama babamın seveceğini hiç zannetmiyorum.
Evet, hiç sevmez. Ben de böyle imalı imalı konuşanları hiç sevmem.
Babam kızlarından birinin o yarışmaya katıldığını duyarsa neler yapar bilemiyorum. Yani kızgınlığından televizyonu mu camdan aşağı atar yoksa İpek'i mi bizzat kaldırıp atar Allah bilir artık.
Bana bak, sen kapıyı mı dinledin?
Ne münasebet anneciğim? Kuşlar söyledi, kuşlar.
Sakın ha, babana bir şey söylemeyeceksin.
Bilemiyorum anneciğim. Bu yarınki oylamada izleyeceğiniz tutuma bağlı. Şimdilik hoşça kalın.
Aa Ceren'cim ne oldu? Neden ağlıyorsun sen bakayım?
Teyze ben şimdi babasız mı büyüyeceğim?
Nereden çıktı şimdi bu?
Yarın kovuyorsunuz ya babamı.
Ceren'cim bu babasız büyüyeceğin anlamına gelmiyor ki. Bir süre uzak kalacak o kadar.
Kimse onu sevmiyor, kimse onu istemiyor.
Aa, sen üzülme Ceren'cim, biz seviyoruz babanı.
Boşanacaklar biliyorum. Küçük yaşta babasız kalacağım.